Merhaba ESEM TV takipçileri, yeni videomuzda karşınızdayız.
Evet arkadaşlar, bugün bir 3D yazıcı videosu çekiyoruz. Arkadaşlar ben 8. sınıfa geçtim. O yüzden de doğal olarak LGS'ye hazırlanıyorum. O yüzden videolar daha seyrek gelmeye başlayacak. Uzun zamandır da 3D yazıcı videosu çekmiyorduk. Şimdi arkadaşlar bu ESEM TV plaketimizi tutan böyle bir şeye bastım ben arkadaşlar. Aslında evet arkadaşlar, ona benzetmeye çalıştım.
Arkadaşlar bununla aynı.
Onu çok beğenmiştim. İkinci bir logo tutacağına ihtiyacımız vardı. O yüzden ben de bunu bastım. Şimdi arkadaşlar başka bir şey gösterelim. Emin bunu göstersin. Bu küpü.
Arkadaşlar bu stres atmak için bir küp. Çok güzel. Şöyle böyle oynatabiliyorsunuz.
Arkadaşlar onu böyle sonsuza kadar hareket ettirebiliyorsunuz. Bakın durmadan bir küp oluyor, bir uzun oluyor. Bakın. Böyle böyle oynuyorsunuz. Bir stres oyuncağı. Bunu basmak 8 saat sürdü. Böyle eğlenceli bir oyuncak. Şimdi ben şuradaki şeyi göstermek istiyorum arkadaşlar. Böyle karabina. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bunda hiç yay yok. Böyle kendisi böyle çekiyor. Normal plastik. Burada bir sistem var. Ve çok güzel bir tasarımı var. Bunu çok beğendim. Şimdi arkadaşlar başka bir şeye geçiyoruz. Bu kaplumbağa. Evet, sen göster istersen.
Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar ayakları şöyle oynuyor.
Oynuyor.
Bakın böyle zıplıyor mesela.
Kafası içeriye giriyor. Çıkıyor.
Kafası içeriye girip çıkabiliyor. Çok güzel bir şey. Böyle kafasını isterse içeri sokuyorsunuz. İçeri soktuğunuzda buradan kuyruğu çıkıyor. Kuyruğuna bastırdığınızda kafası çıkıyor. Böyle bir şey. Şimdi de ben bunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu kablo topluyor. Mesela şöyle şuradan çekiyorsunuz, açıyorsunuz istediğiniz zaman. İstediğiniz zaman da çantada falan kırışmaması için şöyle topluyorsunuz.
Böyle toplanıyor. Bu çok güzel bir şey arkadaşlar. Çantada çünkü şarj aletleri dolanıp duruyor. Şimdi de başka bir şeye geçelim. Arkadaşlar böyle bir ödül. Roblox diye bir oyun var arkadaşlar, biliyorsunuz. Bizim kanalda da onun videoları var. O oyunu çok seviyoruz. Böyle bir şey yazdık. Logo. Roblox yazıyor üzerinde. Şeyini de yaptık, işaretini. Böyle güzel bir şey oldu.
Arkadaşlar tasarımı bize ait.
Arkadaşlar bir de şurada bir kavis gibi bir şey var. Şimdi arkadaşlar bir tane bulmacaya geçiyoruz. Bu bir bulmaca arkadaşlar. Bunu yapması çok uzun sürdü. Basması değil de şu parçalar çıkıktı. Şöyle parçalar. Birleştirmesi çok uzun zaman aldı. Yani birleştiremedik. Çok zor birleştirdik. 3 saat falan uğraştık herhalde. Asla pes ediyordum yani bunu yaparken. O kadar zordu. Üstelik bu bir de ödül almış arkadaşlar. En zor bulmaca ödüllerinden birini almış. Şurası düşüyor ama.
Hep düşüyor.
Evet arkadaşlar böyle de parçaları var. Çok zor çıktılar takılması gibi. Mesela böyle bir parça da var. 2 tane var bundan. Bundan da 2 tane var. Ve şunlardan da 2 tane var. Bunların hepsi bunun içine girecek yani, düşünün. Mesela şunu takmaya çalışayım. Bunu zaten çok zor taktık. Takılıyor ama sonra başka parçaları oturtmakta sıkıntı falan çıkıyor. Yani zar zor takılıyor. Şunlar şuraya falan takılıyor böyle. Böyle takılıyor. Şimdi başka bir şeye geçelim. Arkadaşlar bu. Bu bir jumper kablo tutucu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Böyle şey var. Arkadaşlar bu 5 parçadan oluşuyor. Şurası. Şurası var. Mesela şunlardan da 3 tane var. Şöyle. Mesela görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar başka bir şeye geçelim. Benim çok sevdiğim bir şey. Bu Lego adam. Böyle bakın, böyle bir Lego adam. Çok sevdik arkadaşlar bunu. Böyle kolları ayakları oynayabiliyor. Kafası da dönebiliyor. Ondan sonra aynı Lego adamlar gibi arkadaşlar.
Böyle bir adam. Arkadaşlar bir de onun küçüğü var. Bu daha küçük. Ama daha küçük olunca kolları oynamıyor. Küçülttükten sonra parçaları basamadı. Daha küçük olduğu için. Bunun da ayakları daha iyi oynuyor. Şöyle bu da yanına geçsin. Şimdi arkadaşlar bu telefon tutucu. Arkadaşlar böyle bir telefon tutucu. İstediğiniz diklikte ayarlayabiliyorsunuz. Mesela böyle. Şöyle. Şöyle. 6 tane de kademesi var böyle. Arkadaşlar bunun bir de bir özelliği daha var. Böyle katlanabiliyor. Bir yere falan götürebiliyorsunuz daha rahatça. Şunu da şöyle açalım. Telefonu da koyalım. Şimdi arkadaşlar şu kutu. Bir hediye kutusu arkadaşlar. Ama labirent şeklinde. Böyle açmak için böyle bir labirenti geçmeniz gerekiyor. Bakın içinde labirent olduğu gözüküyor. Hatta bir çıkartayım. Ama çıkmaz yollar falan var. Hediye kutusu ama adama hediye veriyorsunuz. Böyle bir kutuda veriyorsunuz. Adam çıldırır herhalde.
İçinde de hiçbir şey çıkmıyormuş.
Heh, çıktı arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir labirent ama içine hiçbir şey koymadık. Şöyle geri kapatmaya uğraşacağım şimdi de. Bir de tam kapanmış gibi olurken ara sıra kapanmıyor. Şöyle kapandı. Arkadaşlar şimdi de bu Pikachu. Pikachu'nun karakterlerinden var. 4 tane. İkisi yeşil, ikisi de mor şeyle basılmış. Gördüğünüz gibi bu filament çok güzel parlıyor arkadaşlar. Çok beğendik bu mor filamenti. Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar bunlar da aynı filament.
Arkadaşlar böyle karakterler bastık. Şimdi de ben şu şeylere geçmek istiyorum. Silahlara, yaylara.
Arkadaşlar bunlar da çok dikkatli olmalıyız. Kürdanlar ateş ediyor.
Kürdanın altı ateş ediyor arkadaşlar.
Gözümüze gelirse gözümüz kör olabilir.
Evet, dikkat etmelisiniz. Şöyle de tutacakları var. Arkadaşlar bunlar çok parçadan oluşuyor. Bir de ipten oluşuyor. Mesela şu anda bir atayım şuraya.
Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde atıyor. Ama çok tehlikeli bir oyuncak bunlar. Şimdi de sırada bu var. Mengene. Arkadaşlar bununla bir şeyleri sabitleyebiliyorsunuz. Bu çok işe yarar bir şey. Bakın böyle ucu da oynuyor. Mesela şuraya masaya sabitleyelim. Gördüğünüz gibi çok sabitlendi.
Masa sallanıyor.
Çok iyi sabitlenebiliyor. Çok güzel bir şey. Ve şimdi de son şeyimize geldik. Bir T-REX iskeleti. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu çok güzel bir şey oldu. Baskı. Ama arkadaşlar bu tek parça şekilde basılmadı.
Kit.
Kit şeklinde basıldı. Uçak kiti vardı ya önceki videolarda. Onun şeklindeydi. Çıkartıp yapması çok uzun sürdü.
Çok parçası vardı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bazı parçaları yapıştırdık.
20. Evet arkadaşlar, daha sağlam dursun diye. Ve böyle güzel bir dinozor. Çok güzel oldu. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Like atıp abone olduysanız paylaşsanız çok seviniriz. Ve hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.